İzmir'de son dakikadan herkese merhaba. Aslına bakarsanız bu görüntüleri size on sekiz yaş üstü izleyiciler için uygundur ibaresiyle vermemiz gerekiyor. Fakat görüntülerde yer alan kişiler henüz reşit bile değil. Muğla'da akıl almaz olay. Genç futbolcular arasında sahada başlayan tekmeli yumruklu kavgaya sırasıyla yöneticiler, taraftarlar, en sonda tribünden atlayan küçük çocuklar bile karıştı. Muğla'da Yerkesikspor ile Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor arasında oynanan on yedi yaş altı maçında akıl almaz olaylar yaşandı. Maç iki iki devam ederken Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor üç iki öne geçti. Bundan sonra kıyamet koptu. Tabii bir de kadın hakem sorunsalı var. Maçı yöneten kadın hakemlere küfür ederek kavgaya başlıyorlar. Bu sert küfürlere fiziki müdahale de katılınca ortaya akıl almaz görüntüler çıkıyor. Taraftarlar tribünden atlıyor, futbolculara saldırıyor. Jandarma bir taraftan ortalığı sakinleştirmeye çalışıyor ama onlar da yetersiz kalınca açıkçası neyse ki kimsenin canına bir şey olmuyor ama en sevdiğimiz oyun olan futbola yine gölge düşüyor. Yetkililerin altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasayı uygulamak için ne beklediğini ise bilemiyoruz. İzmir'in spor gündemini izmirde son dakika nokta com nokta tr ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.